InstaTakipçi'den herkese merhaba. Bugün sizlere Facebook'ta emoji elde edebileceğiniz yeni ürünümüzü tanıtmak istiyoruz. Karşınızda Facebook emoji satın alma servisi. Facebook emoji beğenisi Facebook gönderilerine bırakabildiğiniz farklı emojilerdir. Yani bir gönderi gördüğünüzde ve sıradan beğeni butonundan daha etkili bir tepki bırakmak istemezsiniz. Facebook emoji beğenisi bırakabilirsiniz. Bu emojiler kızgın gönderi emojisi, beğeni gibi çeşitlendirilebilmektedir. Bu emojiler kullanıcıların sizin gönderinizle bir nevi etkileşime girme yöntemidir. Daha farklı emojiler beğeni olarak bırakarak size gönderinize katılıp katılmadığını bildirmiş olur. Bu yüzden de Facebook emoji beğeni sayısı sizin hesabınızın ve gönderinizin erişilebilirliğini arttırır. Facebook emoji beğenisi servisi ise gönderileriniz için Facebook emoji beğenisi satın alabileceğiniz bir hizmettir. Bu hizmet sayesinde gönderilerinizdeki emoji sayısını arttırabilirsiniz ve daha çok kişiye ulaşmaya başlayabilirsiniz. yüzde yüz gerçek kullanıcılar kullandığımız için hesabınıza arttırılmış erişilebilirlikten tutun da rakiplerinize karşı avantaj kazanma gibi birçok avantajı da beraberinde getirmektedir. Facebook emoji beğeni satın al hizmeti tamamıyla güvenilirdir. InstaTakipci hiçbir şekilde sizden kişisel bilgilerinizi istemez. Yani biz sizden şifrenizi istemiyoruz. Tek ihtiyacımız olan şey gönderinizin linkidir. Bu sayede güvenilir bir şekilde dilediğiniz miktardaki emojiyi satın alabilirsiniz. Buna ek olarak ödeme ekranımız da güvenlidir. üç D ödeme sistemiyle girdiğiniz bilgiler hiçbir şekilde üçüncü parti uygulamalarıyla paylaşılmaz. Böylece kafanızda hiçbir soru işareti olmadan ödeme ekranını güvenilir bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Ayrıca günün yirmi dört saati hizmet veren canlı destek bağlantı hattımız olduğunu da unutmayın. Herhangi bir sorununuz olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Gördüğünüz üzere süreçler bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.